Selam mobil oyun severler, kanalımda yüzlerce mobil oyunlarla ilgili video bulabilirsiniz ama özel olarak dikey mobil oyunlar için video hazırlamamıştım. Oynadığım ve güzel olan 10 tane dikey mobil oyun önerip kaçacağım. Devamının gelmesi için beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dislyte, sağlam grafikleri ve kahraman modellemeleri olan sıra tabanlı bir RPG. Grafiklerinin yanı sıra müzikleri de çok iyi. Türk oyuncular tarafından da seviliyor. Birlik kurup PvP yapabilir ve en iyi takımı oluşturmak için oynayabilirsiniz. AFK Arena, ilk oyunumuz Dislyte'ı geliştirenlerin çok daha eski bir oyunu ve türünün en iyisi. Oynayabileceğiniz online odaklı en iyi idle RPG. Sıra tabanlı gibi duruyor ama daha aksiyon odaklı. Türkçe dil desteği var ve Türk oyuncu sayısı çok fazla. Yine birlikler kurup diğer insanlarla beraber oynayabilirsiniz. 20 Minute Till Dawn 20 dakikalık periyotlarda hayatta kalmak için oynadığınız roguelite dinamiklere sahip bir hayatta kalma oyunu. Her el kendi tarzınıza göre yetenekler seçebilirsiniz. Bu oyunu kaç saat oynadığınızın farkına bile varmayacaksınız. Vampire Survivors'da aynı 3. önerim gibi, hatta daha popüleri. Bu oyunda ise 20 dakikalık dilimlere takılmadan hayatta kalabildiğiniz kadar kalmaya çalışıyorsunuz ama tabi yine kendinizi geliştirmeniz ve yeni yetenekler elde etmeniz gerek. Oynayan herkesin zamanın nasıl geçtiğini anlamadığım dediği bir oyun. Warhammer 40.000 Tacticus. Evet, Warhammer ve Tacticus'u İngilizce söyledim ama 40.000'i Türkçe söyledim. Siz yoksa hepsini İngilizce mi söylüyorsunuz? Her neyse, aradığınız strateji odaklı Türkçe dil destekli bir RPG ise bu oyun tam size göre. PvE odaklı kampanya görevleri var ama isterseniz online PvP de yapabilirsiniz. Marvel Snap, geçtiğimiz yıl en iyi mobil oyun ödülünü kapan ve benim bunu nasıl yaptığını anlamadığım bir oyun. Kötü mü? Değil ama o kadar mobil oyun arasında bir kart savaşı oyununun en iyi mobil oyun olması birazcık saçma. Rakibi Tower of Fantasy'ydi, siz düşünün. Şimdi bu söylediklerimi unutun. Oynadığım en iyi ve en farklı kart savaşı oyunu, oynadıkça oynayasınız geliyor. Frozen City hayatta kalma oyunu ama şehir kurmalı. Birkaç ev ile başladığınız serüvene büyük bir kasabayı hatta şehri kontrol ederek devam ediyorsunuz. Belli bir yerden sonra kesinlikle kolay değil, sabır istiyor. Zoru sevenler ve uzun süre bir oyunda vakit geçirmek istiyorum diyenler buyursun. Flaming Core uzun süredir piyasada olan ama birçok kişinin hala bilmediği güzel efektli zaman geçirmek için birebir bir oyun. Zamanı yavaşlatma yeteneğiniz var ama doğru zamanda kullanmalısınız. Amacınız ise tüm bölümleri tamamlamak. Kinja Run, shooter odaklı bir parkur oyunu ama parkur dinamikleri çok ön planda değil. Asıl problem parkur sonlarında karşınıza gelen bosslar. Bir anda arcade bir oyun deneyimi sunuyor. Son oyuna geçmeden önce Part 2'nin daha hızlı gelmesi ve benim 200.000 abone olmam için beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hadi devam ediyoruz. 10. oyunumuz Slash and Girls, sonsuz türde bir koşu oyunu. Subway Surfers'tan sıkılanlar için RPG destekli ve bence daha iyi grafikli bir seçenek. Oynanış çok zevkli ve kahraman özelleştirme seçenekleri var. Bence mutlaka şans verin. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla mobil oyun videosu izlemek için lütfen kanalıma göz atmayı unutmayın ve 200.000 abone olmam için abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Part 2'de görüşmek üzere.